Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü sizlerin karşısında yeni bir video ile birlikte karşınızdayız. Bugünkü videomuzda başlıktan veya kapaktan da görmüş olacağınız üzere Forza Horizon 5'i 500-600 lira yerine 20 liraya oynamak acaba mümkün mü? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bana diyebilirsiniz abi bu nasıl oluyor ya, ne alaka falan diyebilirsiniz. Bunu size şöyle özetleyeyim. Şöyle benim mağazam var itemsatışta görmüş olduğunuz üzere. Bu mağazada sizlere Steam Offline hesapları satıyoruz arkadaşlar, türlü türlü. Fiyatları da 20 ile yeni çıkan oyunlar arasında 40 arasında değişmekte. Forza Horizon 5 de bunların arasında. Bu videoda sizlere sadece bir tane Forza Horizon 5 hesabını ben sizlere vereceğim arkadaşlar bedavaya. Ama bundan sonra eğer hesabın başına bir iş gelirse yenisini vermeyeceğim. Onun yeni oynamak istiyorsanız sizlerin gelip buradan mağazamızdan 20 liraya alması gerekiyor. Bu 20 liraya aldığınız şeyi başına bir iş gelirse de yenisi direkt verilecek arkadaşlar. Yani bunda bir sorun yok. Lafı fazla uzatmadan istiyorsanız hesabımıza geçelim. İlk önce şöyle anlatayım size olayı. Ben şu an hemen buradan bir tane hesaba sizlere giriş yaparak göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen bilgilerimi gireyim arkadaşlar. Ve bu arada bu hesabı ve Discord sunucumuz olan arkadaşlar iyi bilir. Ankette en son bizde Undertale kazanmıştı. Undertale'ı da vereceğiz arkadaşlar. Bu Forza 5 ve Undertale'ı almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linkten Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Discord sunucumuza geldiğinizde Undertale ve Forza Horizon 5 için vermiş olduğumuz hesapları bu oradan erişebilirsiniz ve oyunları güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz üzere Steam'imize girdik. Buradan kütüphane kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bu kısımda mesela bakın Forza Horizon 5 gözükmüyor. Bunun için buraya gelip bir Forza yazıyoruz. Mesela bu tarz durumları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden gösteriyorum. Buradan bakın gizlenmiş olarak mesela göstermekte. Buradan Forza Horizon 5'e geliyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazım bir an şey oldu. Buradan Forza Horizon 5'e gelip bakın sağa tıklıyorum. Yönet diyorum. Gizlenenlerden kaldır diyorum. Sonra bakın normal kısma döndüğümde Forza Horizon 5 kanlı canlı önümde durmakta arkadaşlar. Peki bak görmüş olduğunuz üzere burada bağlan yazıyor mesela. Bunu nasıl şey yapabilirsiniz? Buradan buradaki ok işaretine tıklayıp kendi bilgisayarınızı seçeceksiniz. Onun dışında oynarken bir sorun yaşamak istemiyorsanız arkadaşlar buradan ilk önce sağ klik yapacaksınız. Özellikler diyeceksiniz. Özellikleri tıkladıktan sonra sizi şöyle bir ekrana atacak arkadaşlar. Bakın burada şu aşağıda mouse'umla göstermiş olduğum yerde Forza Horizon 5 kayıtlı oyun dosyaları Steam Cloud'da saklansın diye bir kısım var. Bunun tikini kaldırıyorsunuz. Aksi takdirde bunu yapmazsanız şöyle bir şey olur. Başka girip oynayan insanlarla birlikte sizin de save'leriniz, oyun kayıtlarınız karışabilir. Bunu kapattıktan sonra iş bitiyor mu? Bitmiyor.
Onun dışında siz oyundayken yok efendim başkası girdi mouse'umu kıpırdattı, yok efendim şöyle oldu böyle oldu oyunumu bozuyor falan dememek adına buradan sol yukarıdan Steam kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Bunu kapatmak için de ayarlar kısmına geleceksiniz. Ondan sonra ayarlar kısmına geldikten sonra şu an bir tık geç açıldı ya da açılmadı. Aynen açıldı, tamamdır. Burada kendine gelsin bir şimdi hemen anlatmaya devam edelim sizlere. Evet, buradan da bakın şu aşağı kısımda görmüş olduğunuz Remote Play kısmına tıklayıp şu yukarıda Remote Play'i etkinleştir yazan kısımdan bu tiki kapattığınızda bu sorunu da kapatabilirsiniz arkadaşlar ve sakin, rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Onun dışında son bir yapmanız gereken daha bir şey var. Bu da şu arkadaşlar. Gene buradan Steam'e tıklayıp buradan oyunu çevrim dışına alıp, yani daha doğrusu Steam hesabını çevrim dışına alıp bundan sonra oyunu oynamanız gerekiyor ama ilk önce tabii ki de bu çevrim dışına almadan önce yüklemeniz gerekiyor. Yükleyin. Bir kere bir ne olur ne olmaz açın ama oyuna girmeyin. Yani oyun bir açılsın, menüye gelsin, sonra kapatın ve Steam'i buradan çevrim dışına alın. Sonrasında oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu dediğim yöntem tüm oyunlar için geçerli. Undertale'ı falan fisman hepsi buna dahil arkadaşlar. Evet, yani videomuz şu anda kabataslak buydu. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yani şu zamana kadar gayet güzel bir şekilde geliştiğimizi düşünüyorum. Sizler de desteklerinizi bizden esirgemezseniz, abone olup like atarsanız, arkadaşlarınıza bizi yayarsanız ne kadar hızlı büyürsek o kadar bizler için güzel olacak arkadaşlar. Bugünkü videomuz kısacası böyleydi. Bir sonraki videolarda bu tarz hangi hesaplar olsun istiyorsanız ya da hangi oyunlar olsun istiyorsanız bunlara Discord kanalımıza gelerek oradaki açıklamış olduğumuz anketlerden sizler de seçebilirsiniz veyahut bu anketlere yaptığımız oyunların arasına kendi seçtiğiniz oyunların da girmesini istiyorsanız bu videonun yorumlar kısmında abi şu video olabilir, bu oyun olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.